Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kadın emekçiler.
Sağ olun.
Meryem, kutlu olsun bakalım. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Emekçi kadınlar. Emekçi kadınlarımıza iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Kutlu olsun.
Sağ olun.
Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bir tek sen varsın şey. Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun.
Kutlu olsun.
Sağ olun.
Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Kutlu olsun arkadaşlar. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Özge, kutlu olsun. Emekçi Kadınlar Günü. Kolay gelsin. Emek ver.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Güzelleştiren en değerli varlıklar olarak. Pazartesi idare izinlisiniz. Bugün 5 Mart'ta kutluyoruz. Neden peki? Çünkü pazartesi sizi bulamayacağız. İdare izinlisiniz. Saygılarıyla Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyor. Ben de tüm Deniz Çelebi Belediye Başkan Yardımcısı.
Allah razı olsun.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kutlu olsun. Hasan Başkan sevgilerimi iletti, saygılarımı iletiyor.
Çok sağ olun efendim.
İyi ki varsınız. Bir tane karanfil eşliğinde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunu onun adına kabul edin. Lütfen şunu da bugünün anısına yakanızda taşıyın. Evet Nuray Hanım. Hasan Başkan'ın çiçeğini size takdim et.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanımızın selamlarını, sevgilerini iletiyorum.
Selam.